Bu kız bir alışveriş merkezinde bir elbisenin fiyat etiketini çıkarır ve daha önce satın aldığını iddia ederek kasaya iade etmeye çalışır. Kasiyer ondan fişi ister. Ancak kız onu attığını numara yapar. Kasiyer cevap verir. Üzgünüm ancak fiş olmadan iade kabul edemem. Bunun üzerine kız der ki, sanırım onu geri almak zorunda kalacağım. Kasiyer cevap verir, elbette. Kız bunun tam olarak istediği şey olduğunu düşünerek mutlu olur. Ancak tam çıkmaya çalışırken kontrol noktasında durdurulur. Kasiyer güvenlik personeline bu kızın fiş olmadan elbiseyi iade etmeye çalıştığını bildirir. Güvenlik görevlisi kıza bakar ve şöyle der. Onu daha önce hiç görmedim. Sonra doğrudan kıza hitap eder. Polisi arayacağım ve güvenlik kameralarını kontrol edeceğim. Eğer gerçekten bu elbiseyle içeri girdiysen onu alabilirsin ve ben istifa edeceğim. Ama yalan söylediğin ortaya çıkarsa polise teslim edileceksin. Bunu duyunca kız paniğe kapılır, elbiseyi yere atar ve şöyle der. Zaten çöpe atacaktım. Sonra gitmeye çalışır ancak yine durdurulur. Güvenlik görevlisi ona şunu söyler. Şu anda üzerinde olan kıyafetler de en son koleksiyonumuzdan. Bunları da satın almadın. Kız öfkelenir ve şöyle der. Bana buraya kıyafet giymeden geldiğimi mi söylüyorsun? Bu kıyafetler benim. Güvenlik görevlisi karşılık verir. Teklifim hala geçerli. Öfkeyle dolan kız kıyafetlerini çıkarır ve geri verir. Ardından sinirle mağazadan çıkar ve bir daha asla buraya adım atmayacağına yemin eder. Kasiyer elbiseye bakar ve şöyle der. Bu elbise bize ait bile değil. Mağazamızda böyle bir ürün hiç satılmadı. Güvenlik görevlisi gülümser ve şöyle der. Onun nasıl hırsızlık yapmaya çalıştığını gördüm ve ona bir ders vermek gerekiyordu. Başkasına ait olan bir şeyi aldığında sonunda elinde hiçbir şey kalmaz.